Kur'an'ın en temel özelliklerini yine Kur'an'dan öğreniyoruz. Kur'an kendini belli sıfatlarla tanıtıyor. Kur'an'ın bu sıfatlarını okursak Kur'an'ın birçok özelliğini de e, öğrenmiş oluruz. Kur'an öncelikle bir nur, ışık. Peki neyi, o ışık bize neyi gösteriyor? Aslında baktığımızda hayat kapkaranlık. Yani çünkü niye? Hepimiz ölüme doğru gidiyoruz. Şöyle biraz zamanın üstünden kendi olduğumuz noktaya bir baksak şunu görürüz. Milyarlarca yıla sıkışmış çok kısa bir ömrümüz var. Yüz yıl bile değil. Ondan karanlık diyorum. Ondan sonrası bizim için mezarlığın altında geçecek kapkaranlık bir şey gibi gözüküyor. Fakat Kur'an bir anda ışığıyla aydınlatıp mezarlığın aslında sadece bir geçiş noktası olduğunu görüyor. Doğumun cenine bir e, geçiş noktası olduğu gibi ölüm de bize ahirete geçiş için bir nokta. O karanlığa giden, mezarlığın altında karanlığa giden ve orada nokta bulan bir şey değil. Kur'an'ın bunu aydınlatmasından daha önemli ne olabilir? Kur'an'ın bu müjdesinden daha önemli ne olabilir? Kur'an'ın nitekim diğer bir sıfatı da büşra, yani müjde veriyor. İşte Kur'an bize ahiretin olacağını müjde veriyor. Ahirette iyilik yapanların karşılığını bulacağının müjdesini veriyor. Ee, diğer taraftan Kur'an'ın yine e, tarif eden önemli sıfatlardan birisi, nitekim bir sureye de isim olmuştur. Ülkemizde de çok kimse o isim olarak kullanır. Furkan. Nedir? Kur'an e, ayırt edici bir kitap. Neyi ayırt ediyor Kur'an? Doğruyla yanlışı. E, değil mi? İyi ile kötüyü. Bunların hepsini ayırt ediyor, bize gösteriyor, yol gösteriyor. Ne yapmamız gerektiğini söylerken, ne yapmamız gerektiğini söylerken işte bu doğrudur, bu yanlıştır diye bunları ayırt eden bir kitap. Yani elbette,
Hakla batılı ayırt etmemizi, değil mi? Çünkü bazen hocam e, insan haramı helal, helal, helali haram zannedebiliyor. Doğruyu yanlış, yanlışı doğru. Hatta bazen öyle doğrular var ki içerisindeki o bir yanlış tüm doğruları götürebilecek bir durumda olabiliyor. Ama hamdolsun Furkan'ın özellikle insana kazandırmış olduğu bir sıfat. Yani baktığı yerde Allah'ın neyden razı olacağını ya da neyden razı olmayacağını, bu yetiyi kazanmak. Hani Rabbimiz diyor ya, bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi de öğretir diye. Gerçekten muhteşem sıfatlar. Nur dediniz, ahiretin varlığı dediniz. Bu bile tek başına bir müjde değil midir aslında? Hiçbir şey olmasaydı da merak etmeyin, ölüm bir yok oluş değil. Sadece bir geçiş, yani diğer dünyaya geçeceksiniz demesi bile insan için bence birçok korkunun yok olmasına vesile olmuş olurdu.
elbette. Ve bir, tabii bir de Kur'an'ın aydınlattığı en önemli bilgilerden biri, ahiretten bile önemlisi bize Allah'ın varlığını Kur'an tanıtıyor. Neden buradayım sorusunu sorduğumuzda aslında biz Allah'la ilişkili bir sebep yüzünden, Allah bizi yarattı da buradayız sorusuna varıyoruz. Ha bu da biz peki Allah kim? Allah e, nedir sorusuna götürüyor. Kur'an Allah'ı da tanıtıyor bize. İşte Allah'ın merhametli olduğunu tanıtıyor. İşte Allah'ın e, affedici olduğunu e, anlatıyor.
Affedici olması.
E, Allah'ın her şeyi işiten, her şeyi gören, dualarımızı işiten e, olduğunu anlatıyor. Allah'ın evvel olduğunu, ahir olduğunu anlatıyor. Allah'ın e, gücünün, kudretinin çok yüksek olduğunu anlatıyor da anlatıyor.
Hatta bence şu da çok bizden yana olması da çok güzel bir şey değil mi?
Yani
Adeta Allah diyor ki yani bak ben senden yanayım. Bunca şeyi yarattım ama seni böyle başıboş bırakmadım. Sana vahiy indirdim. Sana bu vahyi nasıl uygulanacağını öğretebilmek için peygamberler gönderdim. Sana tanıttım. Tüm şeylere sana örnek verdim. Yani en küçük zerreden en büyük parçaya kadar sana bunları teker teker anlattım. Seni muhatap aldım. Yani seni değerli kılarak bunları anlatıyorum. Ben senden yanayım kulum da sen kimden yanasın? Yani benimle aran nasıl? Bak ben seni zikrettim, seni yarattım, seni varlık alemine getirdim. Oradan canlılar içerisine seçtim. Canlılar içerisinde irade, akıl sahibi varlıklar arasında kattım. Yani sana değer verdim. Senin üzerinde bir emeğim var. Ama sen benim bunca yapmış olduğum emeğe karşı neredesin, ne tarafta duruyorsun? Yani benimle olan ilişkini nasıl kuruyorsun diye adeta soruyormuş gibi.
tabii Kur'an'ın aslında bana göre en büyük müjdelerinden biri ne biliyor musun? Allah'ın aslında merhametli olması demin anladım. Bu o kadar büyük bir müjde ki Allah hiç e, kullarını umursamayan bir varlık olsaydı, yani yaratıcımız, ne yapardık? Veyahut da haşa zalim bir varlık olsaydı ne yapardık? Yani gideceğimiz, başka sığınabileceğimiz bir nokta da yok ki. O yüzden Kur'an'ın en önemli müjdelerinden biri Allah'ın merhametidir. Nitekim işte yüz on dört surenin yüz on üçü de Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyor ki değil mi? O Allah'ın merhametini ve e, bolca merhametini insanlara yapmasını anlatan e, ifadeler. Rahman ve Rahim ikisi de aynı kökten e, gelmiş.
Ki mesela kütübe ala nefsi rahme vardı değil mi? Allah kendine merhameti farz kıldı diye.
Tabii Allah'ın nefsini, merhametini kendi üzerine yazdı diye Allah tabii ki ayet de var.
Kendi üzerine yazdı.
E, bu bizim için önemli müjde. Dikkat edersen Allah yapılan iyilikler hep kat kat karşılığını vereceğini söylüyor. Yani yapılan iyilikler kat kat karşılık alıyor. Peki günahlara ne yapıyor Allah? Onlara da Allah şöyle diyebilirdi. Ne günah işliyorsanız kat kat burnunuzdan getireceğim. Yani şöyle, yaptığınızın yirmi katı, yüz katı ile burnunuzdan getireceğim. Şimdi iyiliklere diyor Allah, kat kat karşılığını vereceğim diyor.
Bir yaptıysanız onu çektireceğim diye. Evet.
Kötülüklere kat kat karşılığını vereceğim demiyor. Cehennem ne kadar korkunç olursa olsun. Sonuçta yaptığımız kötülüklerin kat kat e, e, karşılığını alacağı Kur'an'da söylenmiyor. Ne deniyor? Yaptığınız kadarıyla ancak cezalandırılırsınız.
O da kendi yaptıklarınızdan ötürü.
O da tabii.
Aslında Allah cehenneme göndereceğinden değil, insanın kendisini illa o yolda gitmek istediğinden.
Evet. Ve tabii bu da şöyle bir şey var. Şimdi iyilikler kat kat karşılığını alıyor. Kötülüklerin bir kısmı da affediliyor. Allah kötülüklerin tövbe edilenleri, hatta tövbe edilmeyen de birçok günah affedileceğini anlıyoruz. Allah büyük günahları da affeder diyor. Yani tövbe edilenlerin affedilme olasılığı artıyor tabii ki ama tövbe edilmeyenler de affedilmeyecek diyemeyiz. Allah sonuçta birçok günah affedeceğini Kur'an'da müjdelemiş.
Evet.
Affedilmeyenler de, bak yani affedilmeyenler de ancak yaptığı kadarıyla insan günahını çekecek. Ama tabii ki bir insan kendine diyor ki kardeşim ne olacak yani ben işte bir hırsızlık yaptım, adam öldürdüm, işte Allah'a kale almadım, ibadetlerimi yapmadım, bunun cezası işte bana göre şudur.
gibi kendi kendine hesap yaparak biz ama o hesabı göremeyiz. Ahirette göreceğiz onun hesabının karşına olacağını ve insanların hiç ummadıkları şekilde bir fatura karşılarına çıkacağını da görüyoruz ahirette.
Ne kadar?
Ee, şaşıracaklarını da görüyoruz. Ama sonuçta Allah e, kötülük yapanlara da merhametsiz davranmıyor. Ancak hak ettikleri kadarını veriyor eğer bağışlamamışsa. Ve bana göre bu gerçekten aslında olabilecek Kur'an'ın en büyük müjdesi. Yani merhametli bir yaratıcımızın olması ve onun semiyü dua olması, değil mi? Kur'an'da ki Allah subhanahu bir duaları işiten olması, yaptıklarımızdan haberdar olması. Bu ne demek? Aslında biz e, sürekli Allah'la demek. Yani e, kimi zaman insan yakınlarından ayrılıyor hayatında, değil mi? Sevdiklerinden ayrılıyor. İşte askere giderken ayrılıyor, gündüz işe giderken ayrılıyor. E, yani günün belli saatlerinde ve hayatının belli dönemlerinde diğer insanlardan ayrılıyor. Ayrılmasak da hep şeyden şikayet ediyoruz, değil mi? Bizi hiç kimse tam anlayamıyor, eksik anlıyor, yaptıklarımızı değerlendiremiyor diye anlıyor. Ha, Kur'an'ın bize tanıttığı Allah'la şunu görüyoruz. Aslında hiçbir zaman yalnız değiliz. Her an Allah'la beraberiz. Allah her an bizi görüyor. Her an Allah'ın huzurundayız. Allah, yani diğer insanlar hayatın belli bir döneminde, günün belli saatlerinde kopabiliriz. Ama Allah'la kopmak diye bir şey yok. Çünkü her an Allah'ın kudretinin altındayız ve her an o, o bizi görüyor. Ve bu bizi gören Allah bize haksızlık yapması mümkün değil. Bizi bizden iyi bilen bir Allah. Diğer bütün insanlar bize haksızlık da yapsa onun bize haksızlık yapması mümkün değil ve bu merhametli bir yaratıcı. Yani merhametli, sürekli bizde olan bir yaratıcı var. Bunun hayatı zenginleştirme oranı müthiş. Anlayan için. Ve Kur'an bize işte yaratıcıyı yarat- tanıtarak, yaratıcıyla aramızda bağ kurdurarak olağanüstü şekilde varoluşumuzu zenginleştiriyor.
Hocam zaten insan ne zaman hata yapacak olsa bir dönüp baksak hep o bağ koptuğu zaman ya da biz o bağı zedelediğimiz zaman oluyor. Yani bir insanın bir günaha veya bir hataya düşebilmesi için Allah'ın huzurunda olma gerçeğini bir an unuttuğunu, o konuda gaflete daldığını hep görürüz.
Evet, gaflete tabii.
Çünkü Allah dediği zaman bir insan veya o irtibatı koruduğu zaman gerçekten günahlardan veya hatalardan en azından elinden geldiğince sakınmaya çalışacaktır.